Da vuruyor vuruyor. Bak orada da bir şeyler var. Burada balık var. Hey maşallah. Hey maşallah. Aha aldım. Oh, arkadaşlar çok iyi bir şey aldım. Bayağı iyi bir şey aldım. Güzel bir sargoz geliyor büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle güzel bir sargoz geliyor. Aynen. Umarım yan yakalanmamıştı. Oh, oh güzel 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 güzel. Gel buraya gel gel gel. Evet. İlk tabaklığımızı aldık. İlk tabaklığımızı aldık arkadaşlar. İlk tabaklık sargozumuzu aldık. Hadi bakalım. Güzel. Çok güzel. Bakın şöyle güzel bir sargozumuz var arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Haydi bakalım. Haydi yamame. Haydi be yamame. Al bize bir şeyler be. Bulanık deniz hadi. Aha, aldım. Vallahi al dedim, aldı arkadaşlar. <laughs> Yama meleği katış. Ufak mufak aldı sonuçta. Abi yamame güzel yem ya. Arkadaşlar bakın şu ufak bir sargozumuz var hemen. Allah çok kötü vurduk kayaya. İnşallah bir şey olmamıştır. Neyse devam edelim. Bir şey yakaladım. Minnacık sargozdur. Baba baba baba. Tipe bak. Tipe bak. Kendi boyu kadar ya. Ölür. Ölür arkadaşlar, bu yaşamaz ya. Allah. Bakın yaşasın. Yani yaşarsa gitsin. Aldım. Burada aldık. Ne bu? Ho ho melanur mu? Oy sargozmuş. Bakın da aldık.
Fena değil. Balığa da ihtiyacım var açıkçası. Ümit üstü bir balık alacağım onun için. Ya da kötü değil. Balık arkadaşlar, bakın şöyle göstereyim. Fena değil. Devam edelim. Ümit üstü. Şöyle yakalanmış bir sargoz aldım. Ama kamera kapanmış gene üzerime dalganın çarpmasından. Ya kedicikler size veremem, kusura bakmayın. Orada milyon tane mama yediniz sabah sabah. Olmaz. Olmaz. Boş boşuna miyavlama, arkamı döneceğim sana. Demek ki bal satmamız gerekiyormuş. Bir git gel yaparız o zaman. Ama şuraya çok kötü girmiş. Enseme almam diyorum ha. Bakacağız. Aldım. Aldım arkadaşlar. Güzel. Güzel bir sargoz geliyor bakalım. Beyaz bir sargoz. Oo. Yok be, ufakmış. Çok büyük değilmiş. Bunu atarız. O kadar da büyük değil arkadaşlar. Bakın şöyle bir sargozumuz var. Hop. Güzel. Ayağa çarpmadan geri götürdük. Ve şu an tam istediğim gibi. Hadi bakalım. Aldım. Aldım arkadaşlar. Güzel aldım. Güzel aldım. Güzel çekiyor. Gel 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 gel. Hiç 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 uğraşma, gel. Gel gel gel. Güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Güzel bir sargoz aldık.
Güzel bir sargoz aldık bakın. Güzel boy. Balığa da ihtiyacım var. Artık sala sala evde balık kalmadı. Onun için alacağım ama öyle bir ısınmış ki. Ha, wow, burada felaket vuruyor. Ben burada alırım birazdan. Aldım. Aldık arkadaşlar. Yani orta boy bir sargoz, çok büyük değil. Şöyle bir sargozumuz var. Bronz sargoz. Orta boy gönderiyoruz hemen. Devam edelim. Şurada atalım biraz. Ben burada alırım demiştim yani. Vurdu. Evet. Hadi bakalım. Burada da alırız. Aha, aldım bile. Ya bu da ufak ya. Bu da ufak.
Böyle ufak bir bronz sargozumuz daha var. Hemen gönderiyoruz. Aldım. Burada aldım da çok büyük bir şey değil gibi. He, aynen. Yakında aldım. Ben çok yakında yapışıyor ya bu boylar. İleride büyükler yapışıyor. Yakında bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar, atarım geri. Aha, aldım bir tane daha. Bir tane daha aldık arkadaşlar, geliyor. O da çok büyük değil gibi. Aynen. Ha bakalım. Bir sargoz daha aldık. Şöyle göstereyim. Yere atayım. Of of. Çok balık kaçırıyoruz. Çok. Gene. Aldım bu sefer. Gel bakalım. Fena değil gibi. Fena değil gibi. Gel bakalım. Güzel. Bu güzel. Güzel arkadaşlar. Ya çok fena bir boy değil aslında. Baktığımda çok da kötü değilmiş. Şöyle bak göstereyim ama atacağım ben bunu ya. Birazcık daha büyüsün. Şöyle güzel bir orfozumuz var arkadaşlar. Yolluyoruz. Helal balık kafesi atıyor olsaydı.
Aha, aldım arkadaşlar. Aldım. Ohoho. Evet. Yeni kamışın ilk balığı. Güzel bir sargoz. Oo, çok iyi bir sargoz arkadaşlar. Güzel. Güzel bir sargoz. Ya kediciğim git ya. Güzel. Güzel bir boy. Miyav miyav yapma. Bu benim. Hiç boşuna gelmeyin. Hı. Arkadaşlar bakın şöyle güzel tabaklık bir sargoz aldık. İkinci atışımız zaten bu. Şöyle göstereyim. Boyutu gayet güzel. Devam edelim. Aldım. Güzel bir şey aldım arkadaşlar. Kaçtı. Efsane bir şeydi bu arada. Efsane bir şeydi. Büyük ihtimalle büyük sargozdu. Kaçırdık, yapacak bir şey yok. Aa, ulan arkadaşlar bak ne çıktı yorumlar. Bak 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 bak, ben de diyorum. Karabatak gelmiş arkadaşlar. Ağzına sargozla bakın. Yuttu sargozu. Bak bak bak. Ödüm patladı ya. <clears throat> Aldım arkadaşlar. Sargoz aldık. Midyeyle. Oo, çok kötü girmiş bu arada. Ben çıkardım. Bakın şöyle bir sargozumuz var. Midyeyle aldık. Git bakalım. Ve yan yakalandı. Gel buraya gel. Tipe bak. Ay ay. Gene yakında. Gene yakında yani. Uzakta değil.
Aldım. Aksiyon yaptık, aldık yan bir şeyler. Geliyor bakalım ne geliyor. Valla orfoz gibi geliyor bu ya da yan yakalanmış. Oh oh oh. Ne bu? Ne aldık ya? Gel artık. Ya yan yakalandığı kesin. Allah yan yakalandığı kesin. Ya orfoz aldım. Oho, bu ne arkadaşlar? Bu ne biçim bir sargoz? Uhu, ho, ho, ho. Gözüne sokmuşum hayvanın. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Of of of. Arkadaşlar trofe sargoz aldık ya. Trofe sargoz, trofe sargoz. Trofe sargoz. Şöyle yapayım ya. Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Yan yakalandı sandım. Çok sakin geldi, yakında basmaya başladı. Çünkü gözünden yakalamışız hayvanı. Arkadaşlar. Şunu, Allah elimden gitti şimdi. Kedime de kapmasın ha. Kedime de kapar. Hiç uğraşamam. Çok güzel. Şunun büyüklüğüne bakın. Bunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Benim ellerime <laughs> bilmeyenler için söyleyeyim, 20 küsür santim el var bende. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Büyüklüğüne bakın. Dev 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 sargoz. Of süper ya. Ve şöyle gösterelim tam olsun. Diğer gözü biraz hasar aldı çünkü. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kocaman dev sargoz. Devam edelim.